Herkese merhaba, ben Mehmet Keşçi, Kem C N C ve Kalıp'ın işletmecisiyim. Yanımda dostum olan,
İsmail Korkmaz, Koray Makine'den. Kendi işletmem var, paketleme makineleri yapıyorum. Ayrıca Ekber'le sekiz seneden beri bir dostluğumuz var.
evet, epey uzun zamana yayılıyor. Biz bugün hangi konu üzerinde konuşalım?
Evet.
Yani gerçekten şu anda doğaçlama bir şekilde ilerleniyor.
Tabii.
Herhangi bir hazırlığımız veyahut da bir düşüncemiz yok. Bu genel olarak sizin bana sormuş olduğunuz sorular veyahut da kendimin görmek isteyip de zamanında görememiş ve şimdi en azından işletme kurduktan sonra karşımdaki insanlara anlatabileceğim bazı şeyler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi İsmail, benim hakkımda merak ettiğin bir şey var mı?
Evet.
Karşı taraftan bakan birisi olarak.
Evet, ilk izleyen bir kişi karşısında Mehmet Keşçi bu zamana kadar neler yapmıştır? Atölyesinde, kurmasında ona bu fikri sağlayan sebepleri öğrenmemi isterim.
Benim atölye kurma hevesim çok eskiye dayanıyor.
Evet.
Hani bu benim ilkokul arkadaşımdan tut, en son okumuş olduğum lise sona kadarki bütün arkadaş ortamım, dışarıdaki arkadaşlarım da buna şahittir yani. Hani Mehmet'in bir gün kesin atölyesinin olma ihtimali yüksek diyebilirler. Çünkü insanlarla iki muhabbetimden biri dükkancılıktı ve bu sektördü. Ben hayatım boyunca başka hiçbir sektörde ne çalıştım ne de başka bir sektörde kendimi kondurdum. Yapar mıyım? Elbette herkes her işi yapıyor. Ben de başka şeyler yapabilirim ama ben bunda mutluyum. Ben bunda kendimi, benliğimi hissediyorum işin gerçeği yani.
Tabii, çünkü Mehmet'e baktığım zaman şunu anlıyorum. Çocukluktan beri bir hayali olan bir genç olduğunu düşünüyorum.
Ya benim mesela bu hayalim bazı şeyler var. Bunlar beni çok destekledi. Ee, bunun en başında benim dedem, yani benim anne tarafından da baba tarafından da iki dedem de sanayi insanları.
Büyük.
İki taraftan da bir <laughs> gen kapmışlığı var. Babam ve dayım da dahil. Bunlar sanayilerde büyümüş insanlar. Onlar da hayatları boyunca hiçbir iş yapmadılar farklı. Hepimiz makine sektöründeydik. Ha, şu anda onlardan oluşan e, bir kuruluşta mı diyor sorulanlar olur. Ama değilim.
Tabii hazır bir atölye miydi? O düşünce gelir.
Aynen değildi. Yani hazır bir atölye değildi. Kısmen hazır bir atölyeydi. Onu da farklı bir zamanlarda daha da açıklayıcı bir şekilde anlatacağım.
Evet. Diğer videolarda bunlara konu başlığında paylaşırız.
Yani Benim ilk bu mesleğe girişim dedemin bana vermiş olduğu minyatür ekipmanlarla başladı. Çünkü küçücük çocuğum, üç beş yaşındayım. Benim en büyük destekçim, yani en büyük bu hev-, işe heves saldıran kişi dedemdi. Ve dedemin de bana zamanında vermiş olduğu minyatür ekipmanlardı. Hala da saklarım. Ben bir yaşındayım. Yani iki yaşında falanım. Yani çok ufağım ama ya. Hani hakikaten çok ufağım. Ben bilmiyorum, bizimkiler anlatıyor. Hani daha böyle elim hiçbir şey tutmazken dedem bana zamanında, annemin babası, tahtadan bir çekiç, şu kadar bir ebatı var böyle ufak, tahtadan bir çekiç yapmış minicik. Hani ben ufacık bebeğim, benim elimde bir tane tahtadan çekiç var yani, öyle bir ortamda büyüdüm. Onun harici yaşım ilerledi. Baba tarafından olan, yani babamın babası dedem bana bir kutu çanta dolusu minyatür ekipmanlardan oluşan hırdavat verdi.
Demek ki şunu demeliyiz, dede Mehmet'te bir
Hani derler ya, kuşaktan kuşağa, hani ikinci, üçüncü kuşak gelmesi lazım ki senin istediğin şey gerçekleşsin gibi bir muhabbet var ya, bu onun gibi bir şey yani.
mesleğe doğru yönelmesini istemiş olduğunu düşünüyor. Tabii ki. Aynen. Belki de o ışığı sende gördü. Devam edeceğini düşündüğü için bu ekipmanları
Ya, ya <laughs> o yaşta da bir ışık bilmiyorum yani, çok acayip öngörüş olması lazım yani.
yani merakı ama sonuç olarak demek istiyor ki benim atölyemi devam ettirsin düşüncesi vardı.
Tabii ya, vardı yani, dedemin atölyesi o zamanlar vardı. Ama sonradan tabii dedemin batış zamanları falan oldu, o atölye yok oldu falan. Ya benim iki dedem de dükkancıydı, ikisinin de dükkanı yok oldu. Yani duman oldu gitti diyebilirim.
Doğru. Doğrudur.
Ondan sonra ben yani evimizde iki katlıydı bizim evimiz. Üst katında boş bir oda vardı zamanında. Ve o odaya dedemin aldığı o ufak minyatür takımlar dedim ya, onun içinde var alyan takımı ufak. Ondan sonra anahtar takımları vesaire.
Evet.
Yani akla gelecek birçok e, teknik hırdavat o kutunun içinde vardı. Hepsinin de minyatürü vardı. Neyse, ben bunları böyle kendime tahtadan böyle set yaparak hepsini dizdim. Uğraşıyorum, bazı şeyleri bozuyorum, söküyorum gibi gibi uğraşlarım oldu falan. Ve bu arada da annem falan da hani laf ediyor. Diyor yani evi pisletiyorsun vesaire vesaire.
Tabii merakın da var. Bunun devamını getirmek istiyorsun. Hem de kendine güzel bir hobi oluyor.
Ya işte ama yaşım çok küçük. Hani işin gerçeği yanı yaşım gerçekten küçük. O zaman da okula başlamamış zamanlarımdan bahsediyorum ben sana.
Hı. O zaman konuşmaları daha bilmiyorsun.
Ee, yani ben hatta lise zamanında ben makine bölümünü yazdıktan sonra daha başka hiçbir bölüm yazmadım.
<laughs> Yazılar falan.
Makine bölümünü yazdım. Çıkarsa okurum, çıkamazsa ben sanayideyim dedim kendime yani. Ama bu beni C N C üzerine sabitlemedim kendimi hiçbir zaman. Ya ben C N C'nin hani hiçbir şeyini bilmiyordum. Ciddi söylüyorum, bundan üç beş yıl önceye kadar C N C'nin hiçbir şeyini bilmiyordum. Yani nasıl kullanılır, ne amaçla kullanılır, bunda ne yapılır? Benim sadece tek bildiğim şey freze ve torna. Ben bunu görmüşüm.
Manuel olarak bunlara
Evet, ben bunu görmüşüm. Herhangi bir bilgim yoktu benim bu konuyla alakalı. Beni biraz bu sektör buraya itti. Yani çeşitli, çok yaşım ufakken başladım sanayide çalışmaya. Hem okuyup hem çalışmaya. Yani staja başlamadan önce ben bir geçmişim vardı diyeyim ben sana.
tabii doğru. Bunlar önemli.
Hani staja başlamadan önce benim meslek geçmişim vardı diyeyim ben sana. Hatta yani ilk çalışmaya başladığım yerde dedemin çırağının yanında başladım. O zaman tabii yaşı büyük. elli altmış yaşında kişi yani benim dedem, çünkü yaşı çok büyüktü ben.
Tabii.
Ee, beni gördüğü zamanlarda yaşı çok büyüktü. Ondan sonra onun yanına başladım. E, stajlar girdi. O bu derken kendimi bir anda büyük bir fabrikada buldum.
Evet.
Büyük bir fabrikada iş yapmaya başladım. Fabrikanın hemen hemen her bölümünde neredeyse faaliyet gösterdim. Yani hatta bu bana, bu benim ismimi çıkardı fabrikada. Ya Mehmet ne istediğini bilmeyen bir adam gibi olmaya başladı. Ama halbuki benim amacım yarın öbür gün ben atölye kurduğum zaman bu makineyi de kullanamıyor olmayayım. Yani benim buradaki kapasitemi arttırmamdı benim en büyük amacım. Ama onlar farklı anladılar. Bunu da izahını yapamadığım için, ben bir gün sizin iş yerinizden gideceğim diyemediğim için.
Tabii. Tabii. Çünkü Mehmet bilgiye aç bir insandı. Sürekli daha iyisine beyninde toparlayarak daha iyi konuma gelmek için tezgah bilgi birikimlerine ustalarından kapmaya düşüncesi vardı.
Yani ya elimden geleni yapmaya çalıştım işte bu zamana kadar. Bir de benim e, bu meslekteki en büyük hevesim, benim kuzenim vardı, yaşı benden büyük. Bana bir dolma kalem ve kurşun kalem hediye etmişti.
Evet.
Gerçekten çok böyle havalı bir kalemdi. Yani hani böyle patron masalarında olabilecek bir kalem ve dolma, dolma kalemdi.
Mehmet'in hayalleri burada başlıyor.
Ay, işte o zaman ben o kalemleri aldım. Evimizin komodini vardı. Komodinin üstüne koydum. Ve inan o kalemleri var ya, hani bir kere bile demeyeyim de hiç kullanmadığıma yakın bir şekilde kullanmadım, biliyor musun? Ne dedim biliyor musun ben o kalemleri aldığım zaman? Dedim ki ya ben bu kalemleri yarın öbür gün atölyem açıldığı zaman, atölyemi açtığım zaman kendi patron masama koyacağım dedim. Ya benim zihnim, ben bunları kendimi övmek için anlatmıyorum. Bir insanın zihni nasıl çalışıyorsa insanın gele, insanın geleceği de o şekilde yöneliyor.
Evet, enerji de o şekilde yayılır.
Bu bir gerçek yani, yüzde yüz. Artık teori mi denir?
Tabii ki.
Yoksa inatçılık mı denir? Bilmiyorum, ne denirse denir ama gerçekten insanların ne istediğini biliyor olması çok erken yaşta başlaması gerekiyor.
Aynen öyle. Katılıyorum.
Ya ben logo çiziyordum. Ee, ufak bir tamirhane vardı babam ve dayımın ortak kullanmış olduğu.
Ben orada logo çiziyordum. İleride atölye kurduğum zaman logom bu olsun diye.
Evet.
Mehmet San falan yazıyordum böyle.
<laughs>
Hani çok tuhaf tuhaf şeyler yapıyordum yani.
Mehmet'in hayalleri bakıldığında çok geniş düşünceler arasında.
Ya hani sadece benim değil, yani sen de bu sektördesin.
Tabii ben de ufaklıktan beri altıma teneke koyup tezgaha yetişemediğim zamanları hatırlıyorum. Tenekeyle tezgahın koluna yetişip delik deldiğim zamanlar vardı. Tabii hepimiz küçüklükten geliyoruz. Büyüklerimizden bir şeyler görerek kendimizi bu noktalara kadar getirdik.
Ya evet, ben de mesela yani hani gerçekten çok uğraş verdim. Ya bu atölyeyi nasıl kurduğuma dair çok ayrı bir video çekeceğim.
Tabii.
Ben o videoyu özel hazırlanmak bile istiyorum. Unuttuğum bir şey olmasın. Hani atölye kurmak isteyen insanlara ya anlatayım ki.
Tabii.
Çünkü ben genç girişimciyim. İster yirmi bir yaşında, benim yaşımda, ya ben yirmi bir yaşında atölye kurdum. yirmi bir yaşında ister kur, istersen yirmi altı yaşında kur. O da genç girişimci, ben de genç girişimciyim.
Evet.
Aynı koşullara sahibiz.
Bir yandan da risk almak gerekiyor. Risk almadan da ilerleyemiyorsun.
Ya ben şimdi atölyemin üçüncü yılını geçtim. Atölyemin üçüncü yılını geçmiş bir vaziyetteyim. Emin ol yirmi bir yaşındaki Mehmet hiç yok. Yani gerçekten insanlarla konuşma olsun, bazı şeylere aktarım olsun, mesleki bilgisi olsun. Ya ben yirmi bir yaşında iş yeri açtığım zaman C N C'de iş yaptım. Abi bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Ya sen dedi yok yapamazsın.
Yapamazsın dedi.
Onlar zaten ayrı bir konu. Ben hani o konulara girdiğimiz zaman bu işin içinden çıkamayız.
Çıkamayız. Doğru.
Çünkü ben bunu dükkan açıyorum dediğim zaman yirmi yaşındaydım. yirmi birde dükkanı açtım.
İns- İnsanlar güler, dibe çekmeye çalışır.
Ya evet.
Genel olarak bu.
Ya bizim şimdi demişti ki gerçekten adama o kadar hak veriyorum ki ben de buna şahidim. Şu anda o yapmış olduğum işi benim önüme getir. Bu nasıl bir işlem derim. Adam bana dedi ki ya sen bu mesleği hani öğrenmeden mi dükkan açtın?
İslam basamaklarına tam olarak.
Ya evet ama bu beni hiçbir zaman gerçekten üzmedi. Ben dedim ki evet abi öğreniyorum, yaparak öğreniyorum. Ne yapayım?
Tabii.
Ne yapayım yani? Hani yaparak öğreniyoruz, bozarak öğreniyoruz. Benim tecrübe edecek zamanım olmadı dükkan kurduğum zaman. Bunu o zaman da yapmam gerekiyordu çünkü.
Sonuç olarak baktığın zaman bu bardağı sıkardın mı? Sıkardın. Tabii. beş dakikada da yapmak var, yirmi dakikada da yapmak var.
on dakikalık işi iki buçuk saatte, üç saatte yaptığımı biliyorum. Çok saçma ya. Hani hakikaten şimdi baktığım zaman çok saçma.
Tabii. Burada takımların bilgileri de önemli. Hangi takımı kullanırsam daha seri iş yaparım düşüncesi de var. Bunları da tabii ki de zamanla tecrübeyle yaparım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet Mehmet. Yaşın gençken arkamda gördüğün tezgahı almayı düşündüğün zaman çevrendeki insanlardaki tepkileri nelerdi?
Çay da bitti abi, demlemedin galiba ya.
Çayı demledim ama sohbet çok koyu. Sürekli devam ediyoruz.
Hakikaten kaçıncı bardak? Neyse bunu yarım içelim artık, yapacak bir şey yok.
Evet, devam biraz.
Bizim Ben şimdi o sorunun cevabını şu şekilde vermek istiyorum. Ben tezgah almaya kalktığım zaman bende bir araba parası vardı. Yani normalde bizim yaşıtlarımız nasıl çalışmış?
Tabii.
Araba alıyorlardı o sıra ki normal bir şey, genciz alıyoruz.
Tabii genciz.
Ben bende de araba sevgisi var.
Tabii kanımız kaynıyor.
Ben de istiyordum araba almak. Ki hedefim de o yöndeydi. Hani paramı toplayayım, araba alayım kendime, işe rahat gidip gelirim. Ya ama baktım elime bir fırsat doğdu. O fırsattan da ayrıca bahsedeceğim. Hani bazen kullanılması gereken fırsatlar olur ya. O fırsatlardan biri buydu benim hayatımda. Neyse, iki bin dört model bir tezgah buldum. Bundan önce bakmış olduğum birçok tezgah vardı. Yanımda Emre arkadaşımla birlikte baktık biz hatta onlara. O zaman evet, yani onunla birlikte baktık, o çok iyi bilir.
Evet, atölyenin önünde.
O zamanların bende hani sonsuz destekçimdi yani. Ya işin gerçeği yani.
Güzel dostlar biriktirmek her zaman iyidir.
Evet, aynı sektördeyiz o da. Ben bu tezgahı almaya kalktığım zaman iki bin dört model dedim. Ustalar vesaire dediler ki hani ya bak şimdi tamam onlar da benim iyiliğimi düşünüyor ama iki bin dört model bir tezgahla hani iş yapamazsın falan gibisinden konuşuldu. Ya ben evet yapamayabilirsin ama yapabilirsin. Bu bir riskti yani.
Tabii her şey değişti. Aynen öyle.
Yani şimdi bir şeyin, eee, hiç olmamasından iyidir olması. Hani ben bunu alırken en azından çeliklerin kabalarını atarım, finişlerini dışarıya veririm diye düşünürken ben bunda şu anda finish atıyorum.
Evet ama istemesi güzel. Gayet güzel sonuçlar alıyoruz.
Ya Allah'ıma şükürler olsun, çok bakımlı bir tezgah almışım, haberim yok. Ki ondan sonra da çok ciddi bakımlara soktum. Hani rulman değişimleri vesaireler gibi yani.
Ağır bakımlarına girdi.
Ağır bakımlarına girdim. Tam istediğim gibi bir tezgah elde etmiş oldum o konuda. Herhangi bir problem yaşamıyorum şu anda işlemelerimde vesaire. Ya Allah izin verirse yeni bir tezgahım ama bu bende uzun yıllar duracak yani, öyle gözüküyor.
Evet, sağ olun. Bu atölyenin babası olarak burada.
<laughs> Uzun yıllar duracak yani. Çünkü benim bütün kazancım bundan çıktı ki öbürlerini toparlayabildim.
Tabii tabii. Geldiğin yeri de unutmamak gerekiyor.
Aynen. Bu konuları daha da inşallah öbür videolarda açacağız. Biz şimdi böyle tanıtım videosu gibi bir video, bir muhabbet sohbet eşliğinde bir video hazırlayalım diye düşündük.
Evet.
Elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce hem size faydalı olacak içerikler hem de dikkatinizi çekebilecek bazı konulara yöneleceğiz diğer ustalarımla birlikte. Çünkü bu videolar inanın ben dükkan açarken ve hala bile çok az yani. Yok denecek kadar az. Bulunmuyor. Yok. Yani
Dijital ortam biraz eksik kalmış bu konularda.
ya sanayi her zaman sanki böyle bir hoş görünmemesi gereken bir yermiş gibi. Yani bugün baktığın zaman öyle gözüküyor.
Tabii hemen hemen.
Hani ben bugün iş kıyafetlerimi dışarı çıktığım zaman bile bir değişik bakılıyor yani. Bu bir gerçek.
Tabii insanlar, tabii tabii doğru.
Bundan kaçamıyorsun. Bundan kaçamıyorsun.
İnsanların düşünceleri farklı.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala desteğinizi esirgemeyin ki biz de gaza gelip daha fazla videolar çekebilelim.
Tabii her fikrinizi yorumlarda belirtirseniz biz de ona göre videolara hazırlarız.
Tabii ona göre hazırlanırız.
Evet.
Herkese kolay gelsin.